Halil Recber Piyasanın herkese iyi bayramlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Sağlık, sıhhat diliyorum. Ve evet, piyasalar tabii ki biz bayram boyunca kapalı olduğumuz sürece açıktı dünya piyasaları en azından. Buradaki çalışmaları ben her gün zaten eğitim grubumda paylaşıyorum. Yani bayram boyunca neredeyse günde 2-3 yorumla devam ettik. Bugün de 1 Nisan sabah piyasalar nasıl seyredebilir bununla ilgili yaptığım bir yorum. Gün ortası bir de akşam biraz önce 3. yorumu da yaparak eğitim grubuyla paylaştım. Özellikle altınla ilgili ben bir çalışma yapmak istiyorum. Sizlere en azından kısa bir bilgi vermek istiyorum. Tahmin, beklentimi. Ama bunun dışında biliyorsunuz benim eğitim grubumda değerli arkadaşlar günde her gün mutlaka bakın pariteler, dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Japon yeni ve birçok enstrüman bizdeki döviz sepeti. Emtialar, altın, gümüş, gram altın, bakır, petrol, pamuk, buğday da olmak üzere. Kriptolarda 100 tane kriptoyu her gün bir analiz ediyoruz. En önemli 7 tane kriptoyu mutlaka 6-7 tane kriptoyu Ethereum, Ripple, Solana, Doge, Bitcoin detaylı bir şekilde olmak üzere bunları paylaşıyorum. Ve 100 tane kriptoyu da paylaşıyorum. Borsalar, dünya borsaları, Amerikan borsaları, Avrupa borsaları, biz tabii 100 endeks ve birçok hisseyi de paylaşıyorum. Bunun yanında yeni eklediğim Amerikan borsalarındaki ilk 10 hisse, onu zaten uzunca bir süredir paylaşıyorum ama Almanya'daki ilk 10 hisse de Londra'daki ilk 10 hisse ve Japonya'dan da birkaç tane örnekler alarak paylaşıma geçeceğim. Tabii Çin borsasından da paylaşmak istediğim hisseler olacak. Çünkü Avrupa'da enteresan derecede Çin'le ilgili, Çin'e yönelik, Çin şirketlerine yönelik bir takım talepler söz konusu. Bunu da güncelleyip paylaşacağım. Bunların hepsini sabah 8-10 arası, gün ortası 2-3, akşam 6 ile 21 arası paylaşıyorum. Zaman zaman ekstra 3-5 dakikalık videolarla da paylaşıp detaylandırıyorum. Mesela bugün altın fiyatları için saatliklerde sabahtan itibaren ciddi bir saatliklerde boğa tuzağı oluşmaya başladığını dikkat diyerek paylaştım ve gördüğünüz gibi altında bir ons tarafında bir geri çekilme. Zaten gümüş biraz daha görece zayıftı altına göre son birkaç gündür. Gram altında da aynı şekilde bakın 3848'den gelen bu hareket. Peki nereye kadar gelebilir bu altının kar satışı? Şu an için tabii ki cüzi, küçük bir gün içi olan bir kar satışı. Bunu günlüklerde çok defa gördük. Yani bu yükselen trend içinde benim Uzun vadedeki hedeflerime şu an için ulaşıldığını düşünerek bunu da bu yorumda yapıyorum. Çünkü sistemime göre de HDTR'ye göre artık zirveye ulaştığını düşünüyorum kısa vadede. Bir dinlenme dönemine girmesi lazım. Hatta yazı iyi bir dinlenme dönemi şeklinde geçirmesi lazım. Belki de Eylül-Ekim'e kadar iyi bir dinlenme dönemi şeklinde geçirmesi lazım diye beklentimi söyleyebilirim, paylaşabilirim. Burada geri çekilmeler nereye kadar olabilir veya 3000 dolar daha önceden, neden 3000 dolar demiştim? Bunu da eğer şöyle aylık grafik üzerinden de sizlerle paylaşmak isterim. Biliyorsunuz daha önce çok uzun vadeli bir trend hareketi olabileceğine dair birçok görüş de vardı tabii ki yıllar itibariyle ama ben özellikle 2023 Ekim'de 1800 dolardan itibaren artık 3000 dolar hareketi başlamıştır diyerek paylaştım. 3000 doların biraz üstünü gördük. 3148'ler gördük ve şimdi kısa vadede buranın tepe olduğunu düşünüyorum. Teknik manada altının bu hareketini 2012-2022 yıllarında oluşan tepe ve dip 2075 ve aşağıda 1046 bandını dikkate aldığımızda bunları bu bandın 2022 ile kırılmasıyla hatta 2023 ile rally'nin had safhada şu an gelmiş olduğum seviyeye ulaşmasıyla aşan bir hareket içinde olduğunu gördük. Dolayısıyla artık bundan sonra altında bir dinlenme modu söz konusu olacaktır. Belki de bu birkaç yıla da yayılabilir mi? Yayılabilir, böyle bir ihtimal söz konusu. Peki o zaman ben hemen 60 dakikalıklardan yola çıkarak kısa vadede artık en azından önümüzdeki 24 saat, 48 saatlik zaman dilimi içinde altında 3125, 3140 ve 3150'ye geldiği sürece, bu bölgeye geldiği sürece buraların güvenli satış olacağını biraz önce girizgahta da bahsetmeye çalıştım. Bakın uyumsuzluk nedeniyle bir boğa tuzağı ihtimali nedeniyle beklediğim, bugün beklediğim, sabah eğitim grubunda bahsettiğim ve gelen bu satışı dikkate aldığımızda kademeli bir şekilde 3070 ve 3000 daha Mart ayı başında, pardon Mart ayının sonuna doğru görmüş olduğumuz 3050 seviyesine, 3050-3060 seviyesine doğru önümüzdeki günlerde geri çekilme görebiliriz. Bir sürelik tabii ki distribüsyon, bir dağıtım aşaması genelde biraz daha agresif aşağı yukarı hareketlerin olması gerekir ki net bir distribüsyon dağıtım aşaması diyelim ve sonrasında daha aşağıları konuşalım. Ama büyük olasılıkla bu bölge artık bir distribüsyon dağıtım aşaması olacaktır diye tahmin ediyorum. Onun için altın pozisyonlarını azaltmakta fayda var diyerek bir Paylaşımda yapmış olayım. Dolayısıyla yükselişler bundan sonraki süreçte satış fırsatı olacaktır. Nereye kadar peki gelebilir? HDTR'ye dönüp baktığımızda burada günlüklerden, haftalıklardan yola çıkarak da bunu yorumlayabilirim. Şu an HDTR 1075. Kademeli bir şekilde 675'e kadar bir geri çekilmeden bahsedebiliriz. 1075, 675, yani arada 400 puanlık bir satıştan bahsediyorum. Yani 400 puanlık bir kar realizasyonu. Yani 3111 eksi 400 puan diyecek olursak 2700 dolarlara kadar altın fiyatlarında önümüzdeki haftalarda bir kar realizasyonu normal olacaktır. Benim daha önce bu yıl için beklediğim biraz daha aşağıda bir hedef söz konusuydu ama kademeli bir şekilde yani sanıyorum 2700-2600 bölgesi potansiyel hedef olacak gibi gözüküyor. Tabii gram altın için de bu noktada yaptığım çalışmalar var. Bu noktadaki çalışmalarımı detaylandıracak ve detaylandırarak paylaşmak isterim. Burada da gram altın tabii ki içerideki dolar hareketiyle de bağlantılı olarak belki biraz daha bunu görmek gerekir ama aynen bakın bugün gün içinde eğitim grubunda yaptığım, sabahta yaptığım çalışma, bugün gün içinde iki defa yaptığım çalışma, hatta üç defa yaptığım çalışmayla ekstra çalışmayla bunu paylaştım. Önümüzdeki günlerde büyük olasılıkla şu kademeler güvenli satış bölgesi olmaya aday aralıklar olacaktır diye düşünüyorum. Kademeli paçal satış yapılabilecek aralık gibi gözüküyor. Eğer tepkiler gelecek olursa 3800, 3815, 3827, 3840. Bu aralıklar güvenli satış olarak bir geri çekilme ihtimalini bize gösterecek gibi gözüküyor. Aylıklarda şöyle dönüp baktığımda 2378 daha önce bugüne kadar hiç görmediği gram altının bu hareketini biraz daha şöyle HDTR üzerinden potansiyel hedef verecek olursak, düzeltme yapacak olursak 774 şu anki durum, yani 250 puan. 3000 ilk etapta tabii ki 3791 eksi 250 puan diyecek olursak 3540 seviyesine kadar 3500, bakın 3500, 3500 diyelim. Bu seviyeye kadar çok normal diyebileceğimiz bir geri çekilme ihtimali söz konusu olacaktır. Zaten orası 3400, 3477, 3500 gibi bu bölgeye kadar bir geri çekilme görebiliriz. Dolar ve bağlantılı olarak döviz kur sepeti, onun ötesinde dünya faiz hadleri, bunlar risk iştahı, bunlarla bağlantılı olarak tabii ki zaman zaman revizeler söz konusu olabilir aşağı veya yukarı, ama sonuç itibariyle burada bir distribüsyon aşaması olduğunu düşünüyorum. Büyük olasılıkla şöyle bir sıkışmanın Şöyle bir sıkışmanın eşiğinde olabilecek bir tablo göreceğimizi düşünüyorum. Gram altında. Daha çok gram altın daha çok yükselip yeni rekorlar kırmasını beklemektense biraz daha artık distribüsyon dağıtım aşamasında pozisyon azaltmak daha mantıklı olacak gibi gözüküyor. En azından şu anki durumu dönüp baktığımda buradan itibaren 3500'ler ve daha altı söz konusu olabilir mi? Onu da zaman içinde yorumlayacağız. Ama sizler de benim eğitim grubuma katılmak isterseniz, tüm detaylı bilgileri tüm piyasalara dair görmek isterseniz sayfamıza beklerim. Gümüş, petrol, bakır ve diğer önemli enstrümanları da görmek isterseniz eğitim grubuma bekliyorum. Sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Özel eğitim, internet eğitim ve tüm detaylar için ben buradayım olacağım. Kriptolar için de beklentim de hiçbir değişiklik yok. Gayet güzel. 100 bin dolarları önümüzdeki günlerde özellikle Bitcoin ve altcoin'lerde beklediğim hareket belki 2 gün gecikti ama sonuç itibariyle hala hazırda HDTR'ye göre güvenli bölgede olduğumu sık sık ifade ediyorum. Özellikle 82 bin, 80 bin bölgesinin çok güvenli bölge olduğunu alış için önümüzdeki günlerde de büyük olasılıkla 90'ların üstünde yüzler konuşulacaktır. Hatta konuşmanın ötesinde bu fiyatları test edip sonrasında daha orta uzun vade diğer yorumları yapacağız. Ethereum şu an için güçlü halkalardan bir tanesi. Ripple biraz daha geriden geliyor ama toparlayacaktır büyük olasılıkla. Trump, Doge, Solana ve birçok önemli kriptoda hareketin altcoin'ler tarafında da büyük olasılıkla özellikle Ethereum'daki bir hareketlilik, Ethereum'da olası bir çok sert güçlü bir tepki hareketiyle birlikte diğer altcoin'lere de yayılmasını önümüzdeki günlerde beklediğimi tekrar söylemek isterim, paylaşmak isterim. Şimdilik durum bu. Tekrar herkese iyi bayramlar diyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.